Delta Motovlog'dan herkese selamlar arkadaşlar. Bugün A2 sınıfının belki de en güçlü makinesiyle beraberiz. Voge'un 525 RR ile beraberiz arkadaşlar. Öncelikle motorun sahibi İsmail abiye çok teşekkür ediyorum. Benim şahsen çok merak ettiğim bir motosikletti ve çok videosunu bulunamayan bir tek Prosofi'ye selamlar buradan. Onun çektiği video vardı. Türkiye'de ilk incelemesini o yaptı her <laughs> zamanki gibi. Şimdi ben bunu yakaladım trafikte İsmail abi. Sizler için bu bilinmeyen, reklamı çok az olan, aslında bence hak ettiği ilgiyi görmeyen canavarı inceleyeceğiz arkadaşlar. Voge biliyorsunuz Çin'in elit firmalarından birisi. Yani QJ Moto gibi büyük firmalarından, kaliteli motosiklet üretmeyi amaçlayan firmalarından birisi arkadaşlar. Öncelikle biz şimdi buradan çıkacağız. Top speed falan filan, interminal hepsini çekeceğiz. Hatta İsmail abi onay verirse belki 450 SR'la, şimdi Prosofi çekmişti ama o motor herhalde rodajdaydı. 100 kilometre mi 300 kilometre mi neydi o Voge? Ve bazı yerlerde Voge aldı, bazı yerlerde 450 SR almıştı. Bu motosiklet gördüğünüz gibi arkadaşlar 5000 kilometre rodajı bitmiş Voge 525 RR. O yüzden daha dengeli eşit şartlarda sizler için bir drag serisi çekmeye çalışacağız. İsmail abi ikna edebilirsek bir tane 450 SR buluruz. Zaten her yerde kıyamet gibi 450 SR var. Şimdi öncelikle bir göstergeye değinelim, bir bakalım. Ben de ilk defa sürüyorum. İlk defa biniyorum sizlerle birlikte. Bu bir ilk sürüş hissiyatı. Hafta sonu ayarlayabilirsek detaylı incelemede baştan aşağı sahibinin yorumlarıyla beraber 5000 kilometrelik tecrübeleri beraber inceleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi göstergede benim gördüğüm devir var, mod var. İki tane modu var motosikletin. Bir normal bir de sport modu var arkadaşlar. Motor sıcaklığını görebiliyorsunuz. 51 derece motor sıcaklığı var. Yukarıda da dış sıcaklığı görebiliyorsunuz. Çok hoşuma gitti, bu güzel. Yakıt göstergesi var. Ortalama tüketimimiz var. Aldığı günden beriymiş. 4.6 yakmış. 5000 kilometredir motor. Tripimiz var burada ve sport mod diye modumuz var. Şimdi şuradaki enter tuşuna bastığımızda menüye giriyoruz arkadaşlar. Burada işte language, dili değiştirebiliyoruz. Unit, kilometre mi, mil mi onu değiştirebiliyoruz. Trip'i resetleyebiliyoruz. Zamanı ayarlayabiliyoruz. Bluetooth'la telefonumuzu bağlayabiliyoruz ve telefonu yansıtabiliyoruz. Bu Çinlilerin hepsinde olan bir şey. Artık Çinlilerin tüm göstergesinde bu yansıtma olayı var arkadaşlar. Ardından tekrar şu tuşa bastığımızda gidon kütüklerinden kontrol ediyoruz bu arada. Dörtlümüz de var değil mi? Evet, dörtlümüz de var. Şu telefon tutucudan dolayı kullanamıyoruz şu an çok fazla ama ardından settings'in altında My Vehicle, yani aracımız. Burada Voge'un bence 525 R'ın en güzel ama Türkiye'ye gelmeyen rengi var. Burada akü voltajını, motor sıcaklığını yine burada görebiliyoruz ve bakıma ne kadar süre sonra gideceğini falan görebiliyoruz. İşte totalde 18 saat falan kullanılmış herhalde trip resetlenmeden önce. O tür bilgileri görebiliyoruz arkadaşlar. Ardından exit deyip çıkıyoruz. Evet, gösterge bu şekilde. Aşırı dolu bir gösterge değil. 450 SR kadar dolu bir gösterge değil ama üzerindeki özellikleri gayet yeterli. Hatta standartın üzerinde dış sıcaklık ortalaması, işte hem motor sıcaklığı hem dış sıcaklığı ana ekranda falan görebiliyorsunuz. Ekran yansıtma var, telefon bağlantısı var. Bence yeterli. Ben göstergesini beğendim. Hem okunaklı hem de böyle çözünürlüğü falan yüksek bir göstergesi var bu arada. Net bir şekilde görebiliyorum göstergeyi. Şu arada USB şarjımız var.
Ve motosikletin önünde kamerası var arkadaşlar. Farların arasında tam ortada bu segmentte çok nadir gördüğümüz bir kamera var. Güvenlik kamerası. Yani bir kaza yaşadınız, Allah etmesin, önünüzde bir olay oldu. Şuranın altında bir yere galiba SD kart takıyorsunuz. Orada USB'nin altındaydı yanlış hatırlamıyorsam. İsmail abi de tam detaylı bakmamış ama ben de bakar videonun altına eklerim. O kamera kayıt alıyor arkadaşlar. Onun haricinde kütüklerle ilgili bir şeye değineceğim. Arkadaşlar bu kütükler benim alışkın olmadığım Çin gruplarında genelde o gördüğümüz gidon kütükleri değil. Bana bir tık böyle kaliteli geldi. Yani güzel kütükler abi. Avrupa'yı kütük geldi. Zaten Voge Avrupa'ya da satıyormuş. O yüzden alışkın olduğum kütük değil. Hoşuma gitti kütükler. Ayarlı manetlerde debriyaj manetinde ayar yok ama fren manetinde burada ayar var. Yani ayarlı fren maneti var ama debriyaj maneti yok. Onu belirteyim. Değinmeyi unuttum, başka bir şey var mı diye bakıyorum. Görüm yok. Süspansiyonlar falan var. Onlara yolda değiniriz. 360 kameramız da var. Hazırsanız artık yola çıkalım. Bira bismillah. Ha bir de traction kontrol var motosiklette. Önde arkada ABS var. Artı traction var. Zaten traction olmasa bu canavarı zapt edemezsin. Motor çok iyi alıyor alttan üstten. Burada da bir ne kalmış? QC motorum kalmış. Oğlum bu ne lan, traction hemen. Şaka mısın oğlum? <laughs> Manyak. Traction'ı kapatsak ne olur acaba arkada? Ruh hastası. Rosso 3 lastikler var motorda. Hani lastikler zaten 20.000 lira. Önde 120'lik, arkada 160'lık Rosso 3 lastik var arkadaşlar. Ya dolu dolu bir motosiklet. Bu video biraz uzun olacak. Şimdiden söyleyeyim. Dolu dolu bir inceleme sizi bekliyor. Çayınızı kahvenizi alın ona göre. Bak bak. Arka atı veriyor hemen. Peki traction'ı kapatsak nasıl kapatıyorduk? Şuna mı basılı tutuyorduk? Bu değilmiş. Şuna mı basılı tutuyorduk? Evet. Traction kapalı. Frenler nasıl? Arkada araba var. Şöyle çevre yoluna çıkalım da öyle deneyelim ya. Oy. Bu ne oğlum? Bak bak. Dokunuyorum ha. Dokundum halde. Peki arka? Arkada iyi, fena değil. Ağam şahım hissiyat alamadım arkada ama hemen ABS devreye giriyor. Zaten arka fren iyi olmasa hemen devreye girmez herhalde ABS. 17 dereceymiş dış sıcaklık. Hava çok güzel ya. Buradan çevre yoluna çıkacağız. Vitesler fena değil. Ya da ben alışamadım biraz. Bir tık bana böyle bir sert geliyor vitesleri. Bunun haricinde titreşim var. Titreşim yok demeyeceğim. Titreşim var motosiklette. Ellerde değil de şu tam şurada, şu kısımda titreşim var. Totonuzda da yok. Yani toto ve işte bacağınızın değdiği yerler. Oralarda titreşim var. Ha o kadar işte ağam şahım mı ağam şahım bir titreşim yok. Ama işte motor titremiyor, orta devirden sonra titriyor falan dersem yalan söylemiş olurum.
Oy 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 oy. Bu ne oğlum? Oğlum bu ne lan? <laughs> Manyak gidiyor. Manyak gidiyor baba. Tepkisi çok anormal yani. Şimdi teknik verilerini verelim. Hemen başlayalım. Özelliklerini bir anlatalım. Bu kadar sürüş hissiyatını anlatmak yeterli zaten. Arkadaşlar öncelikle bloktan başlayalım mı yoksa tasarım mı? Tasarım bence yakışıklı. Ha şöyle söyleyeyim. Arada bir 450 SR'la gidip gidip geleceğim. 450 SR'la ilgili karşılaştırma yapacağım ufak ufak. Çünkü bunun rakibi 450 SR bu segmentte. 450 SR kadar büyük, kaba, iri bir motosiklet değil. Deposu falan iri bir motosiklet değil. Kaslı bir motosiklet değil. Aksine mermi gibi yapılmış bir motosiklet. Böyle ince uzun yapılmış. Muhtemelen aerodinamisi daha iyi olsun, rüzgarı az vursun, yarsın, geçsin, kessin. Rüzgara kafa atmasın, rüzgarı kessin diye böyle yapmışlar herhalde. O yüzden ince bir motosiklet. Öyle çok büyük bir motosiklet beklentiniz varsa öyle düşünmeyin. 450 SR bundan kaslı. 450 SR'dan da bilerek örnek veriyorum ki çok görüyoruz 450 SR'ı trafikte falan ya da sağda solda. Ama küçük bir motosiklet mi? Değil. Geç abi. Şuradan çıkalım, devam edeceğim. Her yerinde led farlar kullanmışlar. Önde dediğim gibi kamera var. Keskin kanatları falan var motosikletin. Tasarımı çirkin değil. Yakışıklı, keskin, bıçkın bir delikanlı tasarımı var motorda. Ama böyle kaslı, böyle gümbür gümbür aslan gibi bir şey, öyle geniş bir şey de değil. Baksana abi, gaz veriyorum sadece. Bak gazı harhur açmıyorum. Yemin ederim harhur açmıyorum. Yani çok az açıyorum ya. Böyle sakince açmaya çalışırım. Bak. Bir devirden sonra makine delleniyor ya. Traction kapalı sürerim ben bunu gerçi de. Yine de biz traction'ını açalım baba ya. Traction'ı açalım. Emanet mal sonuçta. Traction'ımızı açalım. Ne olur ne olmaz. Tasarımdan sonra hemen motor bloğuna bir gelelim. Çünkü burada en önemli şey zaten motor bloğu bu makinenin. 499 cc'lik çift silindirlik bir motor bloğu var üzerinde. Ve bu motor bloğu yaklaşık 55 beygir güç üretirken 50 Nm civarında tork üretiyor. Lakin Türkiye'ye gelirken A2 sınıfına uysun diye buna limitlemişler. Onu 48 beygire düşürmüşler. Zaten top speed'de de göreceksiniz. 199'un üstünde göstermiyor ama gitmeye devam ediyor. Tabi limitöre yaklaştığı için orada performansı düşüyor motorun. 6 vitesli tabii ki sıvı soğutmalı bir blok var arkadaşlar. Kaydırmalı debriyaj var mı bilmiyorum. Muhtemelen var diye hatırlıyorum ama bakmam lazım. Varsa altına eklerim altyazı olarak sizler için. Dediğim gibi bu bir ilk sürüş hissiyatı değerli dostlar. Çin'deki videolara göre denemişler. 0-100'ü 3.2 saniye. İsmail abi söyledi. 0-100 3.2 saniye orada ölçmüşler dedi. Zaten bence de 3.2 saniye olabilir. Hadi 3.5 saniye diyelim çünkü Altta gerçekten böyle arkada tutmayan Diablo Rosso 3 lastikler var arkadaşlar. Blokla ilgili şunu söyleyeceğim. Titreşim var. Sen ben alacağım motoru, işte titreşimsiz bir motosiklet istiyorum, titremesin, kaymak gibi olsun falan diyorsan buralarda işin yok güzel kardeşim. Buralar senin yerlerin değil. 450 SR bu kadar titremiyordu bu arada, onu söyleyeyim size. Oturuş pozisyonu raising, yatık oturuyorsunuz arkadaşlar. Öyle alayım dik, biraz dik oturayım, rahat oturayım yok. Raising bir oturuş pozisyonu var. Öne doğru eğiliyorsunuz ister istemez. Önde bir cam var ama cam bir tık kısa bence. Bir tık daha uzun olabilirdi o cam. USB şarjımız var, söylemiştim zaten. Solda görüyorsunuz şu an, sol tarafta. Elimi uzatamadım buraya. <laughs> Racing'i de bayağıdır sürmediğim için bu kadar yatık racing. Ben nereden çıktıydım acaba ya? Onun haricinde arkadaşlar frenlere gelelim. Frenlerde neler var? Frenlerde tabii bizi... Ha, bunu güzel yüksek yapmışlar. Elini buraya koyabiliyorsun, böyle dinlenebiliyorsun. Brembo kaliperler var arkadaşlar. Önde Brembo, arkada ise Nissin kaliper var. Frenleri gayet iyi. Özellikle ön fren çok iyi. Arkada fena değil ama arka böyle çok güçlü değil bu arada. Onu söyleyeyim size. Süspansiyonlara değinelim hemen oradan. Işıklara, ledlere falan değinmiştik. Her yerde led farlar var demiştik galiba. Süspansiyonlar ters teleskopik yarış süspansiyonu diye verilmiş sitede. Hani yarış süspansiyonu olduğu belirtilmiş ama markası yok arkadaşlar. Tüm elektronik altyapısı Bosch'unmuş. Enjeksiyonu olsun, yazılımı, cart curt vesaire. Bosch'un altyapısını kullanıyormuş Voge. Önde 120'lik, mesela 450 SR'larda arkada 150 idi. Bunda arkada 160'lık lastik kullanmışlar. Önü de 110 muydu 450 SR'a, şu an hatırlamıyorum. Yani 450 SR'a göre kalın, segmentine göre güzel lastikler kullanmışlar ve Rosso 3 dediğim gibi lastikler zaten 20.000 lira üzerinde gelen. Onun haricinde benim en çok dikkatimi çeken şey kuru ağırlığı 161 kilogram. Hani bu segmentte radar varmış ulan, top speed deneyecektik ya. Bu segmentte gördüğüm en hafif motosikletlerden birisi. Zaten 450 SR kuru ağırlığı yanlış hatırlamıyorsam 168 kilo muydu? 172 kilo muydu? Öyle bir şeydi. Bir RS 457, segmentin en hafifi RS 457. Sonra Voge, sonra 450 SR, bir de QJ'nin 550 RS'i var. Yine A2 sınıfına giren. Bir de o var arkadaşlar. 550 RS'i de yakalayabilirsek QJ'nin inceleyeceğiz tabii ki. 161 kilo, 55 beygir, hadi 48 diyelim limitörle falan fistan. Bunlar işin içine girdiğinde makina gerçekten deli manyak. Abi radar arabasını ters mi koydunuz? Yok, artık kamerası arkaya mı konuyormuş radar arabalar? Ha, tamam, motosikletlere daha kolay ceza yazabilmek için kamera arkaya bakıyor. Ya da önde de bir kamera var. Haşırtlı blackboard gönderelim diye. 14,5 litre bir deposu var. Bu arada selesi engin. Muhtemelen ya 790 ya da 780 mm bir sele var. Onu ekleyeceğim aşağı. Kısa boylu arkadaşlar için gayet uygun. Titreşim olduğunu söyledim. En sonunda eksileri net bir şekilde söyleyeceğim. Sonra diye düşünüyorum. Bu ne oğlum, bu ne? <laughs> Ya bir salın Allah aşkına, bir salın ya. Şurada bir top speed deneyeceğim. Başka bir şey yapmayacağım abi. Bir salın, gözünüzü seveyim ya. Şurada bir gölgede bir bekleyelim. Hem de motorun etrafını size göstereceğim. Dörtlümüzü şuradan yakalım. Ayaklığımızı açalım. Bismillahirrahmanirrahim. Ulan 360'a ne olmuş? 360.
360 kendini atmış. <laughs> Evet, etraftan canavar bu şekilde gözüküyor arkadaşlar. Böyle de bakıp eksik bir şeyini görürsem kanatları var demiştim. Kamerası şurada hemen. İsmail abi süslemeyi seviyor. Bayağı süslemiş motoru. LED'ler falan da çekmiş. Tabii onlar gündüz olduğu için gözükmüyor. Gold rengi süspansiyon çok hoş durmuş. 2 pistonlu kaliper galiba. Brembo 2 piston görüyorum ben. Yanlış görmüyorsam 2 pistonlu bir kaliper var. Arkaya doğru gelelim. Dediğim gibi çok geniş bir motosiklet değil. Hani 250 SR'dan bir tık daha hallice. Arkada büyük bir monoşok süspansiyon görüyorum. Kocaman. Voge'un bloğu burada. Evet. 161 kiloluk kuru ağırlığı olan motorun bloğu burada arkadaşlar. Şu egzozla ilgili burada bir parça var. Onu söküyormuşsunuz. Şu an sökülü o parça. Şu petek şeklindeki yapıyı İsmail abi yapmış arkadaşlar. Kendi yapımı. O parçayı sökmüş. Çok da hoş durmuş. Arkada Nissin, yine Japon Nissin kaliper var arkadaşlar. Fren kaliperi. Rosso 3'ü görüyorsunuz. Maşallah diyelim. Zincire mincire iyi bakmış. 5000 kilometrede gerçi daha motor ama. Bak, alttaki LED'i yanıyor. <laughs> LED tuşlarını da şuraya koymuş. Buraya koymuş. Evet. Onun haricinde bagaj bence yok. Bakalım var mı bagaj? Bagaj yok. <laughs> Bagaj yok abi. Şu an speedometer'ı kurduk. Resetledik. GPS top speed'imizi de size göstereceğiz. Spor moddayız. Traction'ımız açık. Hazırsanız şuradan bir kapatıp çıkalım. Camı kapatalım.
Oğlum önü kalkıyor lan motorun. Lan bir teke suya düşüyor. Konuşamadım lan. <laughs> Tahmin ettiğim gibi yani bura hep böyle birader. 197. 197 kesici. Artık şuradan geri döneceğim çünkü hani burada olmuyor. Hem güneş karşıdan vuruyor. Abi mermi gibi gidiyor makine ya. Hani birkaç yerde bildiğin tümsekten uçtuk atladık falan böyle. Süspansiyonları da sert bu arada yani. Oturuyor motor viraj için. Bu arada süspansiyonlar ayarlı süspansiyonlar. Yapıştırma ayarını falan yapabiliyorsunuz. Ön süspansiyonlarla. Arka da ayarlıdır muhtemelen zaten. Aerodinamisi de iyi, fena değil ama işte dediğim gibi şu cam bir tık daha böyle şöyle uzun olsaymış daha iyi olurmuş yani. 15 derece dışarısı. Hava güzel bugün ya.
Welcome to Voge Airlines. Bugün hava güneşli ve açık. Rüzgar saatte 6 kilometre ve hava sıcaklığı 15 derece. Hazırsanız uçuşa geçiyoruz. <laughs> İşte bunu bir şeyle denemek lazım birader. 450 SR'la rodajı bitmiş Voge'u denemek lazım yani. Ne olacak? Ne bitecek? Ulan bir de yanına Aprilia bulsak var ya, RS 457'de Antep'te hiç görmedim RS 457'de. Bir tane bulabilirsem inşallah çekeceğim. Bak bak frenlere bak birader. Yani ön fren var ya, çok ayrı koyuyor ön fren ya. Süspansiyonlarla beraber çok güzel çalışıyor fren sistemi. Şurada hemen sağa çekeceğim. Bakalım yalım yamalak gördüğümüz top speed kaç? Önümüze sürekli araba çıktığı için. Bu arada sesi aynı ve R25. Kaç görmüş kral? 189. GPS'te 189 görmüşüz. Evet, daha fazlasını görür mü? Görür. Tabi burada şey de etkili arkadaşlar. Şimdi yokuş aşağı bir tünelimiz olsa bizim. Hani tünellerde hem rüzgar yok hem de yokuş aşağı. En yükseğini görürüz ama Gaziantep çevre yolunda hiç tünel yok. Burada otoyolda da tünel yok. Sürekli hani abi beni bir sal, ben bir gideceğim diyor, anladın mı? Ki buna yazılım atıp limitörünü kaldıranlar da varmış. Acaba o zaman ne olur bilmiyorum. Şöyle inceden biraz yatıralım. Abi şunun yatışa bak birader. Şunun yatışa bak ya. Daha da yatırırız da <laughs> mal emanet gerek yok. Şurada da bir kapatmaya başlayalım. 97'de düşüyor. Kesme, kesme. Motor gitmeye devam ediyor. Ama gösterge 199'un üstünü göstermiyor.
Ya. Gerçekten kardeş. Gerçekten girdiğin yere tüküreyim ya. Gerçekten yani. Neyse zaten max bu kadar görebiliriz. Başka çaremiz yok. Yani buradan başka yokuş aşağı iniş yer yok zaten bu arada.
Abicim 191.6 görmüşüz. Yani Prosof herhalde 200'ü geçiyordu. Tabii onlar tünelde ve yokuş aşağı deniyordu. O da ayrı mesele ama bizim gördüğümüz hız budur. Adımız da Hıdır. Konumu bir açalım. İsmail abinin dükkanın konumu. Nereden giriyorduk? Kral bizi buradan götür işte, geldiğimiz yerden götür. Evet, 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 evet.
Evet, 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 evet.
K171'in adı var mı kanka? Hadi gidelim hocamız. Ya da videoyu kapatalım burada artık, daha değineceğimiz başka bir şey yok harbiden ya. Niye şey yapıyoruz ki? Şöyle stop edelim. 191'i de gördük. GPS'te bu arada. Daha gider mi? Gider. Limitöre düşmedi bu arada motosiklet. Ama işte dediğim gibi bizim yolumuz yetmiyor birader. Yani hani yokuş aşağı tam geliyoruz, önümüze araba çıkıyor falan. Çevre yolumuz yetmiyor. Bizim gördüğümüz sürat bu. Daha fazlası da var. Bence Voge 525 RR. Bu arada eksileri söylemeyi unuttuk. 525 RR alınabilecek bir motosiklet. Hakkı yenen bir motosiklet ve reklamı olmayan bir motosiklet. En büyük eksilerinden biri bence, büyük bir eksi değildir size göre ama bu motorun bence satışını çok ciddi derecede etkiliyor. 199'un üstünü göstergede göstermemesi. Çünkü bizim insanımız, Türk halkı, Türkiye Cumhuriyeti göstergede top speed'e çok dikkat ediyor motosiklet alırken. Tabii ki piyasada 450 SR gibi bir gerçek var. 450 SR'da işte 220'lere kadar çıkıyor ki onun 6. şanzıman vitesi daha uzun olduğu için meyil çoğu yokuş aşağı yerlerde oraları görebiliyor. Açıkçası o yüzden çok satılamadı Türkiye'de. Çok Antep'te bir tane var zaten bu Voge 525 RR. Lakin şöyle bir gerçek de var. Bu motosiklet limitörlü olması gerektiğinden daha az gidiyor. Limitörü açtığında bu motosiklet çok daha hızlı gider. Ki Stage 1 yazılım falan, hani 450 SR'lara Stage 1 atıyorlar ya. Limitörü aç, üzerine bir de Stage 1 at, çok manyak bir şey olur. Ki dediğim gibi 161 kilogram kuru ağırlığı var motosikletin. Hem hızlı, hem hafif, hem ince. Hani mermi gibi diyorum motosiklete. Burada kanatçıklar falan var. Aerodinami olarak çok tutarlı, virajda çok tutarlı, süspansiyonları güzel. Lastikler zaten fabrika çıkışı Rosso 3 lastikler ve Brembo kaliper var ve bu kaliper gerçekten güzel. Benim hoşuma gitti. Bastın mı güçlü olan frenlerde beyin sıvını öne akıtıyor ve ön hemen kapanıyor. Sert süspansiyonlar ama ona rağmen o kadar hemen öne kapanıyor ki, o kadar sıkıyor ki o Brembo kaliper önü kapatıyor motor. Onun haricinde eksilerden birisi titreşim. Motosiklette titreşim var. 450 SR bu kadar titremiyordu. Bu 450 SR'a göre biraz daha titriyor. Aşırı titriyor diyemem ama orta seviyede bir titreşim motosiklette arkadaşlar mevcut. Aynalar katlanır. Bakın değinilmemiş bir şey mesela bu.
Bana da İsmail abi söyledi. Şurada mesela bu aynalarda klik olayı yok. Yani böyle açtığında böyle tık diye oturma olayı yok. Ama adamlar buraya çizgi koymuşlar. Bakın hem burada hem burada. Hani açtığında bu şekilde kullan. Kapatmak için de böyle kapat. Yalama olmuyormuş. Bu şekilde 5000 kilometrede ben kullanıyorum diyor. Aynaları kapatıyorum bazen öyle sürüyorum diyor. Bir problem olmadı diyor. Geri açtığında bak buradaki hizaya getir, yeri var zaten. Hani aynayı da kapatıp kullanabilirsiniz değerli dostlar. Eksiğimiz, yediğimiz, unuttuğumuz bir şey yok. Dediğim gibi bana göre en büyük eksilerden bir tanesi arkadaşlar titreşim. Şu an gördüğüm. Diğeri de bu gösterge abi. 199'dan sonrasını bence göstermeli. Yedek parça konusuna da şöyle bir değineyim. Bilgim yok. İsmail abi de hiç ihtiyacı olmamış. 5000 kilometreye gelmiş makina. Hiçbir kronik sorun yaşanmamış. Biliyorsunuz 450 SR'ların çoğunda yağ soğutucu patlama olayı falan filan var. Bunda herhangi bir kronik yaşanmamış. Tabi bunu biz detaylı incelemeye aldığımızda ben İsmail abiyle kolundan tutacağım, yanıma oturtturacağım. Sizler ne soruyorsanız bu videonun altına ne yorum yaptıysanız, ne soru sorduysanız hepsini o videoda cevaplayacağım. Arkadaşlar sizden isteğim sadece videoyu beğenin ve abone olun. Şu kadar emeğe beğenin. <laughs> Yani uğraşıyoruz, deniyoruz. Risk, şu motosikleti alıp bu trafiğe çıkmak bile risk, altımızda emanet bir motosiklet var sonuçta. Lütfen para falan istemiyoruz. Bir şey istemiyoruz. Beğenin, abone olun. Bir de yorum yapın. Özellikle yorum yapın. Sorularınızı belirtin ve detaylı inceleme istiyorsanız da belirtin. Ona göre planlayalım. Hani bu inceleme yeterli derseniz okey. Biz de detaylı inceleme istiyoruz derseniz videoyu beğenin. Aşağıda detaylı inceleme istiyoruz yazın arkadaşlar. Onun haricinde biz gidelim artık. Gün bitti daha. Evimiz barkımız var. Çoluğumuz çocuğumuz yok. Bekarız ama evimiz barkımız var kardeş. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Delta Motovlog'dan ve Voge 525 RR'dan bugünlük bu kadar.